Salam igitler. Al Analitik kanalina hoş geldiniz. Afra. Merti GYZ dostuna durmuşa çıkandigin bilip. Soki sözlerini ATD. Tehli Vikmejiklikler videosumuzda. Video bilen dovam etmezden ozal kanalimize azilmagi we videony palaşmagi atdan çykarma. Köp sak bolu Türkini gümenje dünsine garaşlanlary köpüsi sarsdyrdy. Urdu i sögüli we yzarlaýan aktorlarydan Mert Ramazan Demir, hizirki oldaşy, aş model we işejür al bilen durmuş kurar, ADY. Uwaş-wuwaşdan metbugatda arap başlady. Şelerde bolsa, halky ige galdyran zat. 2 GYZY we ekran oldaşy Afra Saraçogluň reaksiýasy boldy. Afra we Mert, Ýaly Çapkini serialyny baş gahrymanlary hökmünde we haky durmuşda çeper edebiýatda güçli sögi hekasini aşadylar. Köpler ýal birnçe a ozal arylyşsada. Olary arasyndaky emosional baglanşyk hiç wagt söhbetdeşlik temasy bolmaýny bireýsel emeklilik sistemi etmedi. Indi bolsa. Merti gatnaşygy baradaky habar bilen hemmeleri gözleri Afrada. Ol lapkeç bolmady. Katködede geçirilen garaşsyz film çiresinde köpçüligi öňünde. Afra reporter jurnalistler bilen habarlaşdy. Iki bilen wogap bermekden gaça dursajda. Aýrynda saklandy, başy galdyrdy we hemmeleri demine alman birnçe söz atd. Meni hakda başga adara zadym ok. Dündki heýli bagtlary arzuw edrin. Ne bu Mert hakda soki sözlerim bolar. K1. Hekalary bagtly gutarmagy zerur däle, apmak üçin mertebe gerek. Sözleri berkdi, öne gözlerindki hasreti gizlip bilmedi. Birinçe şartlary sözlerine gör, aktrisa asuda göründi, öne. Bu setirleri uzak wagtlap repetisiýa edilişi Ali, dogry pursati çykmagyna garaşan Ali. Sosial medya derrek Afrani goldan habarlar bilen dolduryldy. Strength Afra we Last Words Ali hashtaglar Türkiýede we İspan dilli birnçe ýurtda abalanar. Vanküerler rakaly serialdaky köne sahnalaryny. AŞYK bolan erlerinde geçirilen söhbetdeşlikleri böleklerini we Mert ölenip biler, öne Afra bilen bolşy Ali başga bir baglanşyk tapmaz, Ali habarlary palaşdy. Afra eğilmedi, özüni silamagy salady. O aralykda, Türk metbugaty Merti TZ sögülisini şahsiyeti barada çaklamalar edip başlady. Klosekin çeşmelere gör, ALTA mundan ozal Mahabat kampanyasynda aktor bilen tanışan.
Aş moda dizayneri Sude Alkan hasaplanar. Habar berişlerine gör, gatnaşyklar çalt ösüpdir we pary Parise romantik sapar wagtynda gatnaşygy resmileşdirilipdir. Afra Saraçoglu henizem agiran bir hekani gatalap. Mert bilen arylyşmagyny witmejikdiklerine ilkibaşdan gaty seresapdy. Söhbetdeşliklerinde mydama hormat goýardy, dawa-jenjelsiz. Şelerde bolsa, köpler ony henizem özüne bolan duýgularyny bardygyna ynanarlar. Rejent hakynda Son nefesimde adymy köpler tarapyndan iberilmedik sögi haty hökmünde düşündirildi, indi öküsinden has düşnükli Ali, bu irki hoşlaşykdy. Wanköýerler nokatlary tiz birikdirdiler. Adymy atlaryny birinde. Bir gün mensiz ol salasa, ýyzýa seretme. Menem sessiz hoşlaşaryn, diýdi. Bu duduriş boldumy? O.